Merhaba, İğneden İpliğe El İşi kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda ajurlu bir örnek çalışması yapacağız. Hemen şöyle yakından göstereyim size. Böyle güzel, tatlı, hoş bir ajuru var. Küçük büyük herkesle, her örgüde de kullanabilirsiniz diye düşünüyorum ben. Eğer hazırsak hemen başlayalım. İlmek atarak başlıyoruz öncelikle. Benim yirmi üç tane ilmeğim var şu an. Örneğimiz yedi ilmek ve katlarından oluşuyor. Başına ve sonuna birer tane de başlangıç ve bitiş ilmeği koyuyoruz ve yirmi, yani yedi artı iki oluyor. O yüzden üç tane örnek hazırlayacağım ben size. Hemen ilk direkt olarak örneğime başlıyorum. Örneğim ön yüzde kuruluyor. Arka yüzden sadece ters örgü olarak geri dönüyorum. Şimdi ilk kenar ilmeğimi bir örüyorum. Bu arada ben bütün kenar ilmeklerimi ördüğüm için ben örerek alıyorum. Ama siz örmeden alıyorsanız o şekilde de yapabilirsiniz. Bunu saymıyorum. Bundan sonra dört tane düz örüyorum. bir, iki, üç, dört düz ördükten sonra bir kenar ilmeğim, iki, dört tane düz ördükten sonra bir tane doladım. Ve bundan sonra gelen iki ilmeği sola doğru kesiyorum. Yani direkt ikisini bir aldım ve kestim. Sadece ilkinde dört tane yapıyorum. Bundan sonra her ilmekte beşer tane. beş tane düz. bir, iki, üç, dört ve de beş düz. Bir doladım. İkisini bir aldım. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş düz, bir doladım. İkisini bir aldım. Ve son iki ilmeğimde biri kenar zaten düz örüyorum. Başta da söylemiştim. Geri dönüş sıralarını ters örerek tamamlıyorum. Bütün geri dönüşleri aynı şekilde yapacağım. O yüzden ekstra her sırada göstermeme gerek yok diye düşünüyorum. Tersten örüyorum hepsini.
İlk örnek sıramızı tamamlamış olduk. Örneğimiz dört sıradan oluşacak. Şimdi ikinci örnek sırası, yani ön yüzden ikinci sıraya gidiyorum. Bir kenar ilmeğimi ördüm. Şimdi bundan sonra iki tane düz örüyorum. Bir, iki tane düz ördüm. Şimdi sağa doğru bir kesme yapacağım. Ben şöyle yer değiştirerek yapıyorum. Siz böyle önden alabiliyorsanız o şekilde de alabilirsiniz. Önemli olan sağa yatık bir kesmenin olması. Bir kesme yaptım. Bir doladım. Burada bir önceki sırada attığımız ilmeğimiz var. Bir tane düz ördüm. Bir doladım. Burada bakın zaten ilmeğim yatık. Aynı şekilde sola doğru direkt kesiyorum. İki tane ilmek ördüm arada. Şimdi aynı örneği tekrarlıyorum. Bir tane sağa doğru kesme yapıyorum. Bir doladım. Bir düz ördüm. Bir doladım. Sola doğru bir kesme. İki düz. Sağa doğru bir kesme. Bir doladım. Bir düz ördüm. Şimdi sola doğru bir kesme yapıyorum. Ve kenar ilmeği. Geri dönüşümüz aynı. Sıranın başına gelelim. Tekrardan devam edeyim. İkinci örnek sırasında tamamladım. Şimdi üçte sıra. Üçüncü örnek sırasında bir kenar ilmeğimi ördüm. Bir tane düz örüyorum. Şimdi gördüğünüz gibi sağa doğru kesmeye geldim. Kesme yerine geldim. Bir tane sağa doğru ilmek kestim. Bir doladım. Bundan sonra bir, iki, üç, dört, beş tane düz ördüm. Diğer kesme yerine, sağa doğru kesme yerine geldim yani. Sağa doğru kestim. Bir doladım. Tekrar beş düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Bir sonraki sağa doğru kesme yerine kadar. Tekrar sağa doğru kestim. Bir doladım ve ilmeğimi bitiriyorum. Tekrar son örnek sırama geçeceğim. Geri dönelim. Üçüncü örnek sırasında bitirdik. Tersten de geldik. Şu anlık şimdilik bu şekilde gözüküyor. Şimdi dördüncü ve son örnek sırasındayız. Bundan sonra tekrar başa geçmiş olacağız. Şimdi son örnek sıramız dört. Bu bir kenar ilmeğimizi ördük. Artık gördüğünüz gibi son hemen sağa doğru yer değiştiriyorum.
Bir kestim. Bir doladım. Bir alttan daha önce attığım ilmek var. Bir düz ördüm. Bir doladım. Sola doğru bir ilmek kestim. Tekrardan. Şimdi iki tane düz örüyorum. Sağa doğru ilmek kesiyorum. Bir ilmek kestim. Bir doladım. Bir düz ördüm. Bir doladım. Sola doğru bir ilmek kesiyorum. İki tane düz araya. Zaten hemen kesme yerine geliyor, göreceksiniz. Sağa doğru bir ilmek. Doladım. Düz ördüm. Doladım. Sola doğru bir ilmek. Ve son ikisini de düz örüyorum. Aslında örneğimiz bu kadar. Şimdi ilk sırayı tekrar yapacağız. Geri gelelim. Şimdi yaptığımız ilk sırayı tekrar yapıyoruz. Bakın üstüne oturacak. Yaparken fark edeceksiniz. Bir tane kenar ilmeğim vardı. Bundan sonra dört tane düz örmüştüm. bir, iki, üç, dört. dört tane düzden sonra bir dolayıp sola doğru bir ilmek kestim. Şimdi beş düz. bir, iki, üç, dört, beş düz. Gördüğünüz gibi. Bir doladım. Sola doğru bir ilmek kestim. Devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Bakın denk geliyor. Doladım. Sola doğru bir ilmek kesiyorum ve bir kenar ilmeğimi örüyorum. İlk sayıda tekrar yaptım. İki tekrardan sonra örneğiniz ezberlemiş olursunuz, oturmuş olur. Eğer ikinciyi hemen şaşırırsanız videoyu baş alarak bir kez daha tekrar edebilirsiniz. Ben şimdi biraz ilerliyorum. Videonun sonunda görüşelim. İşte geldim. Şöyle göstereyim. Sadece dört sıra tekrarından oluşuyor. Bence çok güzel. Her şeyde kullanabileceğiniz bir model. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.